Arkadaşlar herkese merhabalar. Alabaca Fix'ten tekrardan bu akşam ben. Biliyorsunuz RamazanBayramı. Dün video yükleyecektim ama çok fazla telefon trafiği ve hani gitmeler gelmeler oldu. Onun için yüklemedim. Ama bugün ikinci günü, herkesin bayramını kutluyorum. Herkese hayırlı bayramlar diliyorum. Çok güzel günler, çok güzel bayramlar, çok güzel hayatlar hepimizin olsun. Bolluk, bereketlik ve her şey güzel olsun. Bayramda neler yapıyorsunuz bilmiyorum ama arkadaşlar gerçekten eski bayramlara çok aratıyor. Eskiden çok güzel günlerimiz geçiyordu. Şimdi çok farklı bayramlar olmuş. Yani büyüdük, gerçekten büyüdük. Bundan sonraki bayramlar daha mı kötü olacak, daha mı güzel olacak bilmiyoruz. Dünyanın hali ve piyasa ortada. Bundan sonraki bayramlar nasıl olacak bilmiyoruz ama umarım daha güzel olur. Çünkü büyüyen her nesil için şunu söylediğini biliyorum ve duyuyorum. Ya geçen bayram daha güzeldi, her bayram daha kötüye gidiyor. Çünkü büyüyoruz arkadaşlar. Biz çalışmaya devam ediyoruz. İkinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün, beşinci gün her gün buradayız. Beşinci gün yok tabii ki de, yani lafın gelişi söyledim. Takipçilerim hepinizi çok seviyorum. Lütfen videoyu beğenip takip edin. Videolarımız bomba gibi gelecek. Eğitim serilerini lütfen aksatmayın. Eğitim serileri, online eğitim, YouTube'da katıl butonundaki online eğitim serilerini gözden geçirin. Mükemmel videolar yüklemeye devam ediyor. Her hafta 2 tane video atıyoruz ve bu videoların her biri güncel oluyor. Takip edin. Takip edin ve yorum yapın. Genel olarak bu videoyu atacağım. Hem takipçilerimize hem katılan üyelerimize atacağım. Facebook ve Instagram sayfalarımızda da yayınlanacak. Umarım bundan sonraki bayramlar güzel olur artık. Bilmiyorum nasıl olacak. Herkese iyi bayramlar diliyorum. Lütfen takipte kalın ve videolarımızı beğenip paylaşın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hayırlı günler.